Herkese tekrardan iyi akşamlar. Ee, yine havayı azıcık güzel buldum. Güzel bulduğum için şöyle bir yolu da göstereyim de. Hatta bu tarafa doğru mu gitsek? Ya da dur, yine bu tarafa doğru gidelim. Ee, dereye doğru gidelim. Ee, iyi akşamlar dedim tekrardan. Ee, hava yine biraz güzel oldu. Tabii güzel, geçen seferki kadar güzel değil. Maalesef bu sefer sadece yedi derece. Hissedilen de birazcık daha düşük olabilir. Fark etmişsinizdir zaten bayağı kalın giyindim. Ee, bugünün değinmek istediğim konusu, eğer değinebildiğimce, yani hava kararına kadar, ee, ev, Almanya'da ev bulma. Almanya'ya gelince yapılması gerekenlerden biri ve en zor işlerden biri. Niye en zor işlerden biri? Bunun öncesinde hani Anmeldung'dan bahsettik. Kaydolmadan işte ikametgah olarak geçiyor bu. Bunun dışında e, kontrat imzalamadan falan ama bu sürecin belki de en sancılı, karın ağrıtıcı kısmı. Bir yana kenara bakıyorum. Bisiklet falan arkadan gelirse sıkıntı olmasın diye ev bulma süreci. Bunun da sebebi şu. Şöyle çevireyim ve anlatmaya başlayayım. Ee, Almanya'da Türkiye'de olduğu kadar arz talebi karşılayacak kadar ev yok. Özellikle bu geldiğiniz eyalete göre tabii değişiyor. Ama benim ilk yaşadığım şehir olan Karlsruhe'de de, şu an yaşadığım şehir olan Münih'te de ev bulmak gerçekten karın ağrıtan çok sancılı bir süreç. Ee, bunun bir başka nedeni arz talepten farklı olarak evlerin çok eski olması ve durmadan ev yapılmaması. Şimdi burada çok fazla inşaat yok. Çok fazla inşaat olmadığı için, yani ev inşaatı yok. İnşaat olmadığı için de e, tamamlayacak, gelecek öğrencileri, gelecek çalışanları karşılayacak kadar ev maalesef olmuyor. Bu nedenle çok fazla ev talebinde bulunan insan oluyor ama yeteri kadar ev bulunmuyor. Bu da farklı farklı sorunları ortaya çıkarıyor. Bunlardan biri, bugün elimden geldiğince bahsetmek istediğim ee, kaçak, ne? Kaçakçılar değil, dolandırıcılar. Bu ne demek oluyor? Şöyle anlatayım dolandırıcıları. Şimdi bir evin ilanını internette gördüğünüz zaman, alo, ee, evin ilanını internette gördüğünüz zaman o internetteki evi ee, görmek istiyorsunuz. Yani ziyaret etmek istiyorsunuz. Ev ilanlarda gösterildiği fotoğraflardaki gibi mi değil mi diye. Fakat e, bazı dolandırıcılar, buna çok dikkat edin. Hiç bilmeyenler için bazen çok yanıltıcı olabiliyor. Bu yanıltıcı olmasının sebebi de e, fiyatların çok ucuz olması. Şimdi bir parantez açacağım. Cümlelerimin bazıları düşük. Çünkü kafamda çok fazla e, düşünce oluyor. Hani hepsini aynı anda aktarmak istiyorum. Ama hepsini tabii aynı anda bahsedemiyorum. Bahsedemediğim için de böyle kopuk kopuk şeyler olabiliyor. Şimdi koptar, kopardıklarımı şöyle bir de göstereyim neleri. Kopardıklarımı toplayıp size anlatmaya çalışırsam. Birincisi şu. Ee, Ne diyeceğimi unuttum. Ne diyeceğimi cidden unuttum. İnsanlar geçince şaşırdım, birazcık bocaladım, unuttum. Heh, geri döneyim, toparlayayım, anlatayım. Ee, anlatacağım şey şuydu. Ev ucuz olunca evin ucuzluğuyla ilgili olarak insanlar e, hemen atlayıveriyorlar. Misal ben de atladım. Diyorsun ki abi çok ucuz ev, yeri çok güzel, fotoğrafları çok iyi görünüyor. Ben bu evi hemen ziyaret edeyim, mümkünse de hemen kontrat yapayım diye. Özellikle geldiğiniz ilk zamanlarda otelde veya hostelde konaklıyorsanız bir an önce ev bulmaya çalışıyorsunuz. Ve ev bulamadığınız bu süreç arttığında, hızlandıkça, hayır uzadıkça e, sizde böyle parası neyse veririz aman şeklinde bir düşünce oluşuyor. İşte bu düşünceye kapılmayın. Çünkü bu dolandırıcılar bu ucuz evleri, ucuz ev gibi gösteren evlere sahip değiller. Bunlar insanlardan ilk önce bir para talebinde bulunuyorlar. Misal diyor ki ben evi sana göstereceğim ama işte şu an Almanya'da yaşamıyorum. Münih üzerinden konuşuyorum. Münih'te değilim, Londra'da yaşıyorum, Paris'te yaşıyorum, işte Berlin'de yaşıyorum. Sana eve direkt gösteremeyeceğim. Eve gösterebilmek için işte arkadaşımı yönlendireceğim. Ama arkadaşımı yönlendirmeden önce de siz bana işte atıyorum yüz euro, yüz elli euro, iki yüz euro veya evin yerine, konumuna, ederine göre değişen şekilde bir para talebinde bulunuyor. Bunu diyor ki isterseniz PayPal'da gönderin, isterseniz e, direkt havale edin, bankaya havale edin. Ama tabii bu bildiğin dolandırıcılık. Çünkü böyle bir şey yok. Bununla ilgili olarak insanlar hemen atlayabiliyorlar. Çünkü dediğim gibi o süre uzadıkça hemen iki yüz euroyu vermek gözden çıkarılabilir bir para olarak gözüküyor ama asla geri alamayacağınız bir para. Çünkü böyle insanları dolandırıp olmayan evleri, olmayan kişiler üzerinden varmış gibi gösteriyorlar. Cümleleri toparlayamadım. Kusura bakmayın burada. Neden öyle böyle oldu anlamadım da. Demek ki arada böyle gün gün olabiliyor. Yani dikkat etmeniz gerekenlerden biri bu. Sizden biri evi görmeden önce evi görmek istediğinizde para talep ediyorsa asla asla kabul etmeyin. İkincisi dikkat etmek değil de ev bulmakla ilgili olarak zorluklardan veya işte bu süreçle ilgili olarak şöyle bir de suyu göstereyim. Çok güzel. Bu nokta çok hoşuma gidiyor benim. Suyun şöyle kırıldığı bir yer. Konudan bağımsız oldu ama e, geri döneyim. İkincisi e, sizden çok fahiş fiyatlar isteyebilirler. Şimdi Münih pahalı bir yer. Cidden pahalı bir yer. Buraya Münih'e okumak için gelecekseniz veya yaşamınızı devam ettirmek için gelecekseniz belli bir miktarda parayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Bu da rayiç olarak altı yüz elli euro civarında. Ha, bu demek değil ki illa her şey altı yüz elli olacak. Ama bazı insanlar da var ki çok küçük yerlere, çok dandürük, absürt yerlere çok yüksek paralar istiyorlar. Buna çok dikkat edin. Ya mesela ev sekiz metrekare oluyor. Sizden yedi, yani ev değil, odayı kiralıyorlar daha ağırlıklı olarak. sekiz metrekarelik oda için sizden yedi yüz euro istiyorlar. yedi yüz euro.
Diyorsunuz ki yok artık arkadaş yedi yüz euro verilir mi diye. Ee, ama işte böyle de dolandırıcı değil de fırsat düşkün olan insanlar var. Ee, bunun da önlemi, önlemenin yani bir yolu şu ki tutmayın şehir merkezinde ev. Birazcık şehir merkezinin dışında tut, ev tutun. Genelde zaten S-Bahn denen bizdeki banliyö trenleri şu an yok. İngilizce karşılığı da yanlış bilmiyorsam suburban tren olarak geçiyor. O trenlerden yaşayabileceğiniz, o trenle gidip gelebileceğiniz bir eve tutup oradan işinizi halledebilirsiniz. Şimdi cümleleri toparlarsam. Birincisi, şöyle şuraya koyayım. Şöyle arkada bir dere. Ben burada da bir dere. Böyle tutalım. Şurada duralım, anlatayım. Birincisi, ee, sakın ha sakın sizden ev öncesi evi görmek için para isterlerse kabul etmeyin. Hayır deyin, reddedin. İkincisi, çok fahiş fiyat isterlerse eve kabul etmeyin. Yani bu onların böyle sizi kazıklama isteği. Bu herkes olabilir. Türk olabilir, Hırvat olabilir, Alman olabilir, Fransız olabilir. Ee, ev gideceği için sizi kazıklamaya çalışabilirler. Bunun yerine gidin azıcık birazcık şehir dışında bir yerde ilk ev bulun. Maddi durumunuz iyileştikçe şehir merkezine zaten yaklaşırsınız. Öğrenci olarak geliyorsanız da yurtlara başvurursunuz. Yurtlar genelde çıkıyor. Durumunuzu bahsettiğiniz ikinci sömestr sonrası size yardımcı oluyorlar. Şu anda ben de bir yardımcı olma sürecini bekliyorum. Umarım bana da çıkacak tabii. Üçüncüsü, e, gelirken dikkat etmeniz gerekenlerden, hani bu gün içerisinde bahsettiklerimizden çok telaşa kapılmayın. Ev illaki bulunuyor. Biraz sancılı bir süreç oluyor. Uzun bir süreç oluyor. En zor süreç <laughs> belki ev bulmak oluyor. Ama bulunuyor. O yüzden illa e, bulamadım deyip telaşa kapılıp dolandırıcıların veya kötü insanların emellerine düşmeyin. Şimdi bugün için anlatabileceklerim bu kadar. Kusura bakmayın, bazı yerlerde bule bule böyle gucuk gucuk şeyler çıkardık. Ee, bu da herhalde video çekmenin zorluklarından biri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım hava daha güzel olur. Dışarıda daha fazla video çekebilirim. Ve kapatıyorum. Tabii şurayı şöyle göstereyim.